Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? Şükürler olsun, ben harikayım. Bugün sizlerle birlikte inşallah Kur'an-ı Kerim derslerinin üçüncü dersiyle devam edeceğiz. Bugün on harfi daha beraber öğrendikten sonra ilerleyeceğiz inşallah. Bir önceki dersi tekrar etmeden diğer harflerle devam edelim dedik. Bu şekilde hızlı bir şekilde ilerleyelim ve hızlı bir şekilde Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye devam edelim niyetiyle. Şimdi başlıyoruz. Evet, öncelikle ilk harfimiz kaldığımız yerden Ra harfi. Şimdi Ra harfi ile alakalı hikayemize devam edelim. Elif diye bir kızımız vardı. Bu Elif dediğimiz kızımız nasıldı Edanur? Hatırlıyor musun?
Uzun boylu, incecik.
Evet. Bir tane uzun boylu incecik bir kızımız vardı. Şurada. Bu Elif'imizdi. Şimdi bu Elif'imiz o kadar rahatına düşkün bir insan ki kendisine öyle bir koltuk almış. Belki duymuşsunuzdur, armut koltuk diye de geçer böyle koltuklar. Böyle o kadar rahat bir koltuk. Üzerine oturduğu anda buraya hemen böyle bir yayılıyor. O kadar rahat, o kadar güzel bir koltuk bu. Bu koltuk o kadar rahat ki o yüzden biz buna rahatın ra'sı şeklinde söylüyoruz. Peki Ra harfi nereden çıkıyor? Tam da buradan. O kadar geriye doğru yaslanıyor ki, o kadar açılıyor ki. Burada önemli bir nokta şurası. Ra harfi ile dal harfi birbirlerine çok benzetilir ve karıştırılır. Buradaki ayrımı nereden anlıyoruz? Hemen bakalım. Nereden anlayacağız sence?
Ra böyle daha uzun, geniş, rahat.
Evet, rahat.
Ama daha şey sıkışık.
Dalda bir, evet, sıkışık bir rahatlık yok ama Ra harfi rahat. Rahatın ra'sı. Buradan aklınızda tutarak bu ra ile dal harfini birbirine karıştırmayabilirsiniz. Rahatın ra'sı. Ra harfinde rahat olduğu için geniş mi geniş kendisini açıyordu. O yüzden Ra harfini bu şekilde söylüyoruz. Peki ne oluyor? Tam bu Ra harfiyle devam ederken burada Elif'imiz biraz da sakardı. Sakar olduğu için elinde zeytinle gezerken etrafta pat diye bu koltuğun üzerine bir tane zeytin düşürüyor.
Şimdi buraya zeytini düşürünce ne oldu? Rahat olan koltuğumuz battı. Çünkü ne güzel buraya zeytin, zeytin yağları vesaire aktı. O yüzden burası böyle battı. Rahat koltuğumuz gitti. Onun yerine Z harfimiz geldi. Zeytinin Z'si. Yani bu tepedeki kırmızı şey zeytinimiz bizim. Zeytinin Z'si. Zeytinimizin Z'si. Burada şimdi ilk başlangıçta Z harfiyle Zel harfini karıştırmanızın çok bir önemi yok. Ama ileriki zamanlarda biraz daha okumaya geçtiğimizde ve mahreç kısmı devreye girdiğinde burada önemli oluyor. O yüzden şimdilik bunları böyle diyelim. İkisinde de gördüğünüz gibi zeytinin Z'si var. Böyle noktalı gördüğünüzde Z harfi aklınıza gelsin. En azından bu harfleri karıştırıyorsanız bile bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Ve zeytinin Z'si dedik. Devam edelim şimdi. Ra ve Z harfinden sonra ise sırada Sin harfimiz var. Tam burada Elif'imiz etrafta otururken bilin bakalım ne oluyor?
Ne oluyor?
Birden camdan sincap giriyor içeriye. Tık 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 sincap giriyor. Ve bu şekilde sincap içeriye girince ne olduğunu şaşırıyor Elif. Peki sincapımız nasıl bir sincap? Hemen çizmeye çalışalım bakalım.
Sinirli.
Biraz sincapa benzemese de ya da şurada arkasında aslında sincapımız var. Biraz ona bir bakalım. Kopya çekelim. Bu sincapımız. Çok benzemedi ama olsun. <laughs> Bu sincapta sincapın sini. Bakalım sin harfi tam nereden çıkıyor? Bakın kuyruğu da dalgalı ya. Dalgalı bir sincapımız var. Yani sin harfi sincap. Yani sincapın sini. Burada da tamam mıyız?
Sincap bu şekilde etrafta dolanmaya başlıyor. Bunu da dolandıktan sonra Elif bebeğine şıngırak vermek istiyor. Çıngırak değil ama bu. Şıngırak. Biz ona şıngırak diyoruz. Ne demiştik? Elif'in evinde her şey farklı isimlerde alınıyordu. Değil mi? Hatırlıyor musun? Yani farklı şekillerde ve farklı isimlerde. Ve şıngırak. Elif bebeğinin eline şıngırak veriyor. Şıngırakları bilirsiniz, yani çıngırakları. Böyle içinde boncuklar olur. Ve böyle şıngır şıngır yapar. Bunun da içinde üç tane boncuk olan bir şıngırak. Buradan tutuyorsunuz böyle elinizle, şuradan tutuyorsunuz. Böyle sallıyorsunuz. Böyle bir şıngırak bu. İçinde dolanıyor dolanıyor. Buradaki içindeki boncuklar bize şın harfinin noktalarını hatırlatsın. Şıngırak. Yani çıngırak aslında şın harfinden. Şın gırak. Evet, şın harfini de çözdük mü? Hızlı bir şekilde. Evet.
Çözdük mü?
Bilmem çözdük mü? Bence aklımızda kalır diye düşünüyorum. Zaten önemli olan şey mantıksız da gelse burada zihnimizde bir şeylerin kalıcı olarak durması. Gelelim sat harfine. Sat harfine bir saat görüyorsunuz. Bazı saatler vardır eskilerden, böyle bir duvar saati şeklinde. Duvarda şöyle bir saat olur. Bir de şu saatin altında şöyle şu şekilde böyle bir alanı olur. Burada sürekli bir şey çın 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 yapar. İçinde bir tane çıngırak şeklinde. Bir o yana bir bu yana çın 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 yapar saatin. Böyle saatler vardır. Belki sizin evde de vardır. Bu şekilde bir saatimiz var. Bu Elif'in saati de biraz değişik olduğu için biz bu harfe saat, sat, saat, sat olarak kullanıyoruz.
Sad, üzgün.
<laughs> Ve şimdi şurada şöyle bir şey göstereceğim. Hafif siz ekranı çevirmeyin. Ben bu tahtamızı çevireyim. Çevirdiğimizde bakın. Böyle çevirdiğimizde bakın. Şuradaki sat harfini görebiliyor muyuz? Yani saat Okurken sad gibi oluyor. Bunun, bu harfin adı sat. Ve sonrasında bu saat burada dururken bilin bakalım ne oluyor?
Ne oluyor?
Bizim bebek buraya geliyor. Küçük.
Saatin tadına bakıyor.
Aa, niye ipucu verdin? Şimdi şöyle yapıyoruz bebek. Biliyorsunuz küçük bebekler her şeyin tadına bakarlar. Ne bulursalar ağızlarına atıp tatlarına bakmaya çalışırlar. Bu sırada da bebek buradan geliyor kenardan. Şimdi buradaki sesleri de merak edince tam bu kısma geliyor. Ve burada bakıyor, artık büyüdü bebeğimiz. Bebeğimizin de küçük küçük bir saçları var, minik. Diyor ki acaba bunun tadı nasıl?
Nasıl?
Tadı nasıl dediğinde bu defa diyor ki tadına bir bakayım.
Denemeden nasıl bilelim?
Ve buradan tadına bakıyor. Tam şuradan. Buradan tadına baktığı için yok, bebekler hep meraklıdır her şeye.
Acıkmış, annesi yemek vermemiş. Hayır, bence annesi yemek vermemiş.
O da olabilir. Belki hiç yemek vermemiştir Elif. O kadar gezip tozarken dışarılarda vermemiştir. Dikkat etmesi lazım. Çocuğun da doyurması lazım.
Ra'da uyuyakalmıştır.
Doğru. Rahat koltuğunda uyuyakalmıştır. Çok rahat çünkü o koltuk. Şimdi burada geliyor, tadına bakıyor. O yüzden biz burada dat diyoruz bu harfimize. Dat. Tat, dat. Tadına bak gibi düşünün. Tat ve dat. Benzer kelimeler zaten. Okurken bile benzetiyoruz. Yani burada sat ve dat harfini birbirine karıştırmamak için ne yapıyoruz? Sat, saatten aklımıza geliyor. Saatin noktası vesaire bir şey var mı? Hayır, yok hiçbir şekilde. Normal sadece üzerinde sayılar vardır. Ama dat harfinde ise burada datın üzerinde bir nokta var. Bu nokta ise aslında bizim bebeğimizin kafası. Buraya gelmiş. Şuradan da çizelim isterseniz. Bu şekilde saatimizi çiziyoruz. Buradan bebeğimiz geliyor. Saatin tadına bakıyor aslında. Buradaki de bebeğimiz. Buradan tadına bakmış oluyor. Saat, dat. Buradan da bunları anlayabiliriz. Bu şekilde şimdi en baştan bir tekrar edelim. Hemen. İlk başta Ra ile başlamıştık hatırlarsanız. Ra harfiyle.
Ra harfi rahat koltuğumuzun ra'sıydı. Rahat rahat oturuyorduk. Z harfi rahat koltuğumuzun üzerine bir zeytin düşmüştü. O yüzden Z diye adlandırıyorduk. Zeytinin Z'si. Sin harfimiz vardı. Sin harfimizde sincap giriyordu içeri. Hatta sincapın kuyruğu vardı. Buradan da bakabilirsiniz. Sincapın S'si, sin yani. Bu şekilde kullanıyoruz. Şın harfi burada. Şıngırak demiştik. Üzerinde üç tane şıngırak noktası vardı. Sat harfi ise saatin sad, sağısından sat, saat ikisinden birlikte geliyordu. Dat harfi ise saatin tadına bakan oradaki bebek, bebeğin, bebişin aslında kafasından dolayı burada bir nokta oluyordu. Şimdi sadece dört harfimiz kaldı. Onlara da bakalım.
Öğrenecek daha on dört harfimiz var. Çok uzun.
Evet, ama onları hızlıca hallederiz. Bu harfleri öğrendikten sonra zaten gerisi gayet kolay. Elif dışarıya çıkıyor ve dışarıya çıktığında bir tane tırla karşılaşıyor. Bakın tırımıza. <laughs>
Kaplumbağaya <laughs> benzedi.
Evet, biraz öyle oldu. Böyle bir tırımız var. Garip bir tır ama olsun. Önemli olan o değil. Böyle bir tırımız var. Tırın karşısına geçiyor, bakıyor burada tır var ve burada bekliyor tırın geçmesini. Tır, T harfi.
Tırtıl.
Tır, T. <laughs> Yani tır, T harfi şeklinde kullanıyoruz. Burada bu şekilde harfimize bakın. Tırın T'sı. Ve sonrasında tam bu tır varken tırın önüne vızır vızır zız sesleriyle bir tane arı geliyor. Ama bu eşek arısı dediğimiz kocaman bir arı. Tırın önüne geliyor. E bu tırı kullanan şoförümüz de birden yavaşlamaya çalışıyor. Çünkü arı o kadar hızlı hareket ediyor ki arabanın önünde. Ona zarar vermemek için hem de daha rahat yolu görmek için yavaşlamaya başlıyor. Burada da zzz, arının zzz sesinden dolayı bunun önüne gelen arıyla beraber bu harf z adını alıyor. Z. Z sesi veriyor buradaki arı. Buradan da Z adını almış oluyor. Yani bakın T ve Z arasındaki fark T, T'nın üzerine, yani tırın üzerine.
Tavşan çok güzelmiş.
Evet, çok tatlıymış. Tırın üzerine bir tane arı geliyor ve arının zızlamasıyla, vızırdamasıyla buradaki Z harfine dönüşüyor. Buradaki aradaki farkı da bu şekilde görebiliriz. Gelelim diğer harfimiz olan ayına.
Evet, ayın harfindeyiz. Ayın. Ayın harfi ile benzer bir kelime ayı aslında. Ayın,
Sen ayı mı demek istiyorsun bize?
hayır. Ayı da güzel bir hayvandır zaten. Ayın ayı. Ayımız var bir tane. Güzel mi güzel böyle. Tatlı mı tatlı bir ayımız var. Çok çizemesem de şu anda. Evet. Bu şekilde bir ayımız var. Ayımız var dedik. Bu ayı. Ayıdan biz buradan ayın harfini çıkartıyoruz. Bakın nasıl çıkartıyoruz. Buradan koca göbekli bir ayın harfimiz var. Yani ayın harfimiz var. Bu şekilde. Ve bu şekilde kullandığımız bir harf. Ayın. Yani ayın. Ayı. Gördüğünüz gibi buradan ayıdan ayın harfini çıkartıyoruz. Peki burada ne oluyor? Ayının başına tam burada bir dururken elma düşüyor ağaçtan. Birden pat diye buraya elma düşüyor ve elma kafasına düşünce bu ayımız bağırmaya başlıyor. Ga diye.
R.
Ga diye bağırmaya başlıyor. Ses çıkartıyor. Çok sinirlendiği için ga diye ses çıkardığından dolayı da buradaki elmayı da biz dahil ederek bunu gayın harfine dönüştürüyoruz. Bakın hemen üzerine bir elma düştü. Ne oldu? Ayın harfi gayın oldu. Burada I harfi yok normalde ama şu an yazarken kullanalım. Gayın oldu. Ayımız vardı. Ayımız tek başınayken hangi harfe anlamına geliyordu? Elma düşmeden önce.
A.
Ay, ayın.
I. R.
A harfi, ayın harfi. Ama bu ayın harfinin kafasına, yani ayımızın kafasına elma düştüğünde ne harfine dönüştü peki?
Gayın.
Gayın.
Ayın.
Biraz boğazımız titriyor. Gayın şeklinde söylüyoruz.
Türkçe'de normalde yumuşak geri başlayan kelime yoktur.
Evet, normalde yoktur ama bu Arapçada. Yani ikisindeki harfin aradaki farkına bakalım. Bu ayın harfimiz yumuşak. Bu gayın harfimiz biraz boğazdan hırlatarak çıkartıyoruz. Ve bu şekilde söylüyoruz. Neden? Ayı çünkü başına bir tane elma düşünce ga diye böyle bağırmaya başladı. Bu sebeple. Evet, şimdilik bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere inşallah.